iki bin on dört yılı ilk yarısı biliyorsunuz e, gayrimenkul sektörü şeyle eksiyle kapatmıştı. E, tabii ki Türkiye'de yaşamış olduğu seçim süreçleri şey bunda etkili olmuştu. İnsanlar bekle gör psikolojisine girmişti ama ikinci yarıdaki e, artış ilk e, şeydeki e, ilk yarıdaki eksiği kapattı. Bu seneyi sektör artı olarak kapıya, kapar diye düşünüyorum. iki bin on beşin daha iyi olacağını umut ediyoruz. Ee, bir seçim e, süreci yaşayacak. Yine ilk yarı e, o e, seçim süreciyle ilgili yine bir e, durağan geçer diye düşünüyorum ama ikinci yarıdan sonra yine e, çok e, hızlı bir artış yaşarız diye düşünüyorum.